Gradyan kanalından selamlar. Bu hafta da gündemi değerlendirmeye devam ediyoruz. Yanımda geçen haftaki gibi kardeşim Yusuf var. Ee, bu hafta Ertuğrul bizlerle olmayacak. Bu hafta aslında yine sakin bir haftaydı. Ee, Nintendo'nun Direct etkinliğiyle haftaya başladık diyebiliriz. Evet Yusuf, Nintendo'yla sen daha çok ilgileniyorsun. Heyecan verici bir etkinlik miydi? Bomba oyun duyuruları oldu mu? Yer yerinden oynadı mı?
Yani maalesef geçen seneki Haziran ayında da Nintendo Direct etkinliği vardı. Onda da hayal kırıklığına uğramıştım. Bu da onun gibi benzer etkiler yarattı benim üzerimde. Açıkçası ya oyunlara baktığım zaman yani Mario Golf veya Fall Guys'ın şey geliyormuş, Switch'e geliyormuş, çok heyecanlı. Star Wars Hunters geliyormuş falan filan. Yani böyle hep yan ya da beni çok ilgilendirmeyen bazı Japon oyunları var. Şimdi Animal Crossing'i Mario'lu D L C geliyormuş vesaire. Hades fiziksel versiyonu kutulusu çıkıyormuş. Beni çok şey yapmayan etkinlikler oldu. Biraz daha heyecan verici olansa Ninja Gaiden'ın koleksiyon paketi ve herhalde muhtemelen en çok Legend of Zelda Skyward Sword Wii oyunu iki bin on bir çıkışlı. Onun tekrar Switch'e çıkması gündemde ama şöyle bir sıkıntı var. Oyun sadece H D. Hiçbir remastered bir elden geçirelim falan yok yani.
Hmm.
Yani o da hayal kırıklığı aslında <laughs> içerisinde. Çünkü yani oyun güzel bir oyundur bu arada, şeydir. Puzzle ağırlıklı. Böyle adacıklar üzerinde uçtuğunuz bir Zelda oyunu. Yani bilmeyenler için söyleyeyim. Ama yani onun da sadece H D olması, Legend şey Breath of the Wild ikiyi geliştiriyoruz haberiniz olsun deyip gitmeleri. Yani bence çok dolu bir sunum değildi.
Evet, yani insanlar yıllardır Metroid bekliyor. Bayonetta üç bekliyor. Yeni bir Mario'ya yeni bir Zelda oyunu bekliyor. Bunlardan sadece Zelda'nın yeni bir haberi geldi. Ondan sadece haberi geldi. Bir fragman, hani animasyon tabanlı bir fragman ya da oyun hiçbir gördü, hiçbir şey gelmedi. Ee, Ninja Gaiden'ın tüm oyunları geliyormuş Switch'e. Beni bir tık olsa da heyecanlandıran oydu. iki bin on birdeki Zelda oyununun, Wii oyununun nasıl bir şey olduğunu hiç bilmiyorum. Belki o da bilseydim heyecan duyabileceğim bir ayrıntı olurdu. Onun dışında Nintendo Direct, e, genel olarak Nintendo markası son bir yıldır bir hayal kırıklığı içinde gibi.
Yani bu Metroid'e ayrı şey parantez açacağım da bu beş yılda siz ne yapıyorsunuz abi ya? iki bin on yedi E üçte mi ne duyuruldu ya da iki bin on altı, yanlış olmasın. Abi nerede bu? <laughs> Yani, yani sadece bunu söyleyeceğim yani.
Gelmiyor. Zalimin kızı gelmiyor. Geçiyorum bir sonraki habere. Suudi Arabistan Varlık Fonu ya da diğer bir deyişle Prens Selman'ın cüzdanı birkaç oyun firmasına yatırım yapma kararı almış. Activision, E A ve Take-Two'ya bir buçuk milyar dolarla sekiz yüz milyon dolar arası değişen üç farklı yatırım yapmışlar. Daha evvel de S N K'nın çoğunluk hissesini almıştı Suudiler. Evet, Arap rüzgarı geliyor oyun dünyasına.
Ya geçen ay veya ondan önceki ay S N K'ya yatırımından sonra bu sefer de bunlara yatırım yapıldığını gördük. Valla ne diyeyim?
Z- Zenginin parası züğürdün çenesini yorarmış. <laughs>
Valla ben iki bin yedi yılında çıkan Call of Duty dört Modern Warfare'ı mesela bir örnek vereceğim. Ee, oyunda Suudi Arabistan'ın üzerinde hayali bir Arap ülkesi vardı. Tam Suudi Arabistan değildi fakat oradaki bir barbar bir darbe üzerinde barbar bir senaryo gerçekleşiyordu. Yani orada Araplar bayağı imajı kötüydü. Bu tarz Suudi finansal kaynaklarının oyun sektörüne dokunmasıyla nasıl artık Çin'e karşı herhangi bir politik oyun yapılamıyorsa Arap dünyasına ya da Suudilere karşı da bir e, otosansür oyunlar üzerine gelebilir. E, iki bin yedideki gibi bir Activision'dan biz daha da hayali bir Suudi Arabistan darbesi ya da kötü Araplar portresi göremeyiz sanırım. Yani bunun etkileri artabilir. Sonuçta Suudi Arabistan geniş finansal kaynaklara sahip. Ee, yine Birleşik Arap Emirlikleri de aynı şekilde. Ee, oyun dünyasına farklı bir otosansüre sebep olabilirler. Benim beklentim, beni etkileyecek olan tek yön bu açıkçası. Yoksa ne aldıkları, kimin ne aldığı ne umurumda. Geçiyorum bir sonraki habere. Steam'de köylü kurnazı bir firma kendisine Very Positive Games ismini vermiş. Allah Allah. Ve Steam'de de kullanıcı oylarıyla oyunlar aslında puanlandırılıyor, derecelendiriliyor. İşte iyi puan aldıkça pozitif, daha da iyi puan aldıkça en tepe seviyede very positive olabiliyorsunuz. Bu abilerimiz de Very Positive Games diyerek bir nevi kullanıcıları aldatmaya çalışmışlar. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani valla <laughs> haftanın komik e, haberi bu sanırım. Gördüğümde dedim bu, bu neymiş ya falan filan bir bakayım dedim. Yani çok söylenecek bir şey yok. Bu bildiğin düpedüz köylü konuda çakallık yani.
Köylü kurnazlığı.
Şimdi bunu savunanlara da ben anlam veremiyorum. Yani başka isim yok olmadı. Bu bir. İkincisi bu isim verilirken ne amaçla verildi çok belli. Dolayısıyla bu tarz şeylerin cezalandırılması gerektiğini düşünüyorum. Evet, Steam'de sanırım ben de aynı şeyi düşünmüş ki anında çat diye banlanmış.
Direkt kovmuşlar. İsminizi değişin öyle gelin demiş. Geçiyorum bir sonraki habere. Nvidia'daki abiler baktılar. Kripto paralar yine coştu ama bu sefer çok daha sağlam coştu. Peynir ekmek gibi ekran kartı satılıyor mining için. Ee, oyun dünyasını oyuncuları pekala çok güzel düşünen Nvidia bu işi, bu krizi kendime kar olarak yönlendirmeliyim diye düşünmüş ve şöyle bir sloganla yeni bir detay paylaştı. Ee, GeForce ekran kartları oyunculuk içindir. C M P ekran kartları madencilik içindir diyerek R T X üç bin altmışların içerisine hem donanımsal hem yazılımsal çifte güvenlik olarak mining yapılmasının önüne geçtiklerini iddia etmiş. Ekran kartının üç bin altmışın BIOS'uyla oynandığında ya da herhangi bir donanımsal bir değişiklik yaptığında çift taraflı olarak bir tutarsızlık olursa ekran kartı kendisini brick ediyormuş. Yani kullanılamaz hale getiriyormuş. Nvidia'nın iddiaları bu.
Ee, bana çok samimi gelmedi. Yani bu bir ayda olmuş olan bir şey mi? Yani üç bin altmış tanıtılalı bir ay oldu. Bu kadar kısa sürede bu kadar büyük bir donanım bazında bir değişiklik yapma imkanları gerçekten var mıydı bilmiyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Yani ben bazı haberlerde yüzde elli frek şey güç düşüşü olacağı haber okudum. <clears throat> BIOS üzerinden. Yani bana olacaksa o olur gibi geliyor. En fazla kalkıp kullanılmayacak hale gelmesi olasılığı yani çok gerçekçi bulmuyorum açıkçası. Bilmiyorum. Yani bunlar sonuçta firmalar. Bizim <laughs> hayrımızı düşünecek halleri yok. Yani hiçbir değişiklik de olmuyor aşağı yukarı. Yani ben bekleyip görme taraftarıyım.
Öyle ya, fakat benim pek bir umudum yok. Zira yani kripto para gerçekten şu an çok iyi kazanç sağlıyor. Kendi mütevazı ekran kartım bile bir ay boyunca şu an olduğu yerde mining'e bıraksam altı yüz altı yüz elli lira gibi bir gelir getirisi olacak. Olur yani. Dolayısıyla yani yapmak isteyen adam bunun da yolunun yöntemini bulur. Yine mining yapar. Çünkü kazanç çok büyük. Bir verip on alıyorsun şu an. Dolayısıyla ben çok da bu güvenlik önlemine inanmıyorum. Geçiyorum bir sonraki habere. Yakında yeni bir Call of Duty oyunun duyurusu gelecek. Her yıl olduğu gibi. Ee, bu kez tekrardan İkinci Dünya Savaşı temalı bir Call of Duty oyunu geleceği söylentileri var. Yine Sledgehammer yapıyor bu seneki oyunu. Zira bir önceki iki bin on yedide çıkan World War iki oyununda yine Sledgehammer yapmıştı ve İkinci Dünya Savaşı'na geri dönmüştü seri. Bana olası geliyor. Zira aynı asetleri, benzer asetleri, bazı sesleri tekrar kullanmak istemiş olabilir Sledgehammer kolay yola başvurup. Kaldı ki ben İkinci Dünya Savaşı temasını seviyorum. Çok seviyorum. İnsanlar çok bıkkınlık geçirse de ben bayılıyorum. World War ikide fena bir oyun değildi. Hani böyle ne kötü bir Call of Duty'ydi ne iyi bir Call of Duty'ydi. Ortada bir yerdeydi. Eğer iyi bir iş başarırlarsa bu gerçekten bu sene heyecan duyacağım bir Call of Duty oyunu olabilir. Sence bir umudun var mı sende?
Yani <laughs> yok, benim yok çünkü yani İkinci Dünya Savaşı konusunda bana World War iki çok sıradan gelmişti.
<laughs>
Yani İkinci Dünya Savaşı konseptine karşı olan birçok kişi var hani biliyorsunuzdur. Ben karşı değilim. Hani merakla da beklemiyorum. Şöyle bir söylenti de duydum. Kore Savaşı'na geçebilir söylentisi de duydum ben başka bir kaynaktan. Bakalım, bekleyip görelim. Yani eğer World War iki'nin biraz daha Ray Tracing'le cilalı bir versiyonu çıkacaksa, multiplayer'e odaklanmış şey sezonun yeni bir sezon gibi e, bu Black Ops Cold War üzerine çok bir beklentim olmaz. Ama dediğim gibi yani İkinci Dünya Savaşı konsepti benim için sadece bir konsept. İyi de olabilir, kötü de olabilir. Öyle şey bir yaklaşım yok.
Evet, Kore Savaşı da olabilir. Zira arada sadece beş yıl var ve malzemeler, teçhizat büyük oranda aynı olduğu için yine World War ikinin asetleri kullanarak bir Kore Savaşı oyunu da yapılabilir. Geçiyorum bir sonraki habere.
Oyuncuların gözdesi, kalplerini fetheden Paradox Interactive, Crusader Kings iki için farklı bir D L C kiralama modeli sunmuş. Buna göre ayda belli bir para vererek Crusader Kings iki için çıkmış tüm D L C'leri bir ay süreyle oynayabiliyorsunuz. Yani aylık kiralayabiliyorsunuz. Bu da Türk lirasında on buçuk lira, globalde beş dolarla beş euro. Şimdi senin pek Crusader Kings oyunlarına karşı ya da Paradox oyunlarına karşı pek ilgin yok.
Ya ben bu iş modeline yorum yapabilirim ama burada büyük kısmı <laughs> sana yönlendiririm. Asıl konuşacak olan ki sensin.
Crusader Kings iki aslında eski bir oyun artık. Çünkü üçüncü oyun çıktı geçen sene. Fena da yorumlar almadı. Fakat Paradox adeta bir D L C Simulator tarzına yönetilen bir firma. Oyunlarına habire D L C çıkartıyor. Bunlar çok boş D L C'ler oluyor. Oyunların kendi içeriğinden bir şeyler çıkartarak bunları D L C olarak satmaya çalışıyor. Çok temel özellikleri seneler sonra D L C olarak ortaya koyuyor ve yağmur gibi D L C çıkartıyor. Bir Paradox oyununu tam olarak deneyimleyebilmeniz için yüzlerce lira harcamanız gerekiyor. Oyunlarında herhangi bir hosting ya da server bir altyapı yok. Yani multiplayer özellikleri tamamen kullanıcıların kendi ellerinde olan detaylar. Optimizasyon özürlü hepsi. Ee, asla geniş çaplı dil desteği sunmuyorlar ve neredeyse tam oyun fiyatına oyun satıyorlar. İğrenç bir firma. Politikaları iğrenç. Sunduğu D L C'leri iğrenç. Oyunları son yıllarda çok vasat. Crusader Kings üç kısmen bir burada istisnaydı fakat Hearts of Iron dört ve İmparator Rome facialarından sonra bu firmaya olan güven zaten çok sarsıldı. Bu iki bin on iki iki bin on üç model olan bir oyunun tüm D L C'lerini aylık on buçuk liraya yıllar sonra kiralama modeli denemek, sunmak ayrı bir kepazelik. Dolayısıyla daha fazla söyleyeceğim bir şey yok. Saçma sapan bir model. Umarım tutmaz. Umarım oyuncular da bu Paradox Interactive'e karşı giderek daha artan bir tavır takınırlar. Yoksa bunların adam olacağı yok. Geçiyorum bir sonraki habere. Velhaim yaklaşık on yedi günde, on sekiz günde üç milyon kopyadan fazla satmış Steam'de. Ben bunu dün meraktan artık merakımı yenildim ve satın aldım. Bir iki saate yakın deneyimledim. Fakat çok hoşlanmadım. Yani hayatta kalma oyunlarına zaten pek ilgi duymuyorum. E, bu oyunda düşündüğüm o maceraya, aksiyonu bana pek sunamadı. Tamam, iki saat deneyimleyerek çok fazla oyunu, içeriğini özümseyemiyorsunuz ama İnternette izlediğim videolar ve arkadaşlarımın yorumlarına dayanarak işin yüzde seksen malzeme toplamak doğada, malzeme birleştirmek üzerine olması açıkçası yoruyor. Ve o yüzden Velhaim benim kafamdan silindi. Fakat görünüyor ki Steam oyuncuları hayatta kalma oyunlarını bayağı seviyorlar. Ve Velheim'i de bayağı tercih etmişler. Bir gün sonra da zaten bir gradyan söyleşi daha yayınlayacağız. Hayatta kalma oyunları üzerine ve Velheim'ı o videoda detaylıca bahsettik, konuştuk. Dolayısıyla Velhaim üzerine daha fazla konuşmayı uygun görmüyorum ben. Senin söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, ben her deneyimlemedim.
Peki, geçiyoruz. Seni en çok ilgilendiren, seni en sevdiğin oyun e, serisine.
Hı.
Diablo iki Resurrected. Nasıl okunuyor bu? Resurrected mı?
Herhalde öyle okunuyor.
Resurrected. Sanırım böyle. Duyuruldu. Diablo ikinin remake duyuruldu. Remaster bile durmayan bir versiyonu geliyor. Ee, söylentiler vardı zaten. Bir iki haftadır BlizzCon'da Blizzard'ın Diablo ikiyi dirilteceği söyleniyordu. Neticede öyle de oldu. İki dakikalık bir fragmanla yayınladılar. Ee, görsellik görsellik hakkında ne diyorsunuz?
Yani ben şöyle söyleyeyim bir benzetme. Çocukken bir oyun oynarsınız ve on yıl geçer ya. Aklınızda o oyunun grafikleri biraz daha iyi kalır böyle. Sonra tekrar döndüğünüzde lan bu oyunun grafikleri böyle miymiş dersiniz. Heh, grafikleri tam olarak öyle. Yani <laughs> Diablo ikiyi oynayıp on yıl sonra düşündüğünüz gibi duruyor. Yani açıkça söyleyeyim, bence çok güzel. Ahım şahım bir şeyi yok. Ha, çok kötü değil. Ama benim burada asıl gömeceğim konu oyunun bir sistem gereksinimleri var.
Hakikaten ya.
<laughs> Ya arkadaş, şu grafikler için bana diyorsun ki bin seksen p'de G T X bin altmış.
Hakikaten ya.
Ya kardeşim bin altmış ne ya? Evet. Neyse. <laughs> Ben de kelimeler kifayetsiz kalıyor bazen.
Yani millet bin altmışta dört K ne oyunlar oynuyor. Ya oyunun grafikleri göze çok kötü gelmiyor ama hani bu Diablo iki. Yani bu Blizzard'ın belki de en sevdiğin oyunu. Yaşayan bir efsane. Hala da oynayanın çok oyun olduğu bir oyun. Özellikle Diablo üçten sonra hayranların daha sıkıca bağlandığı bir oyun. Şimdi bir Diablo dört var ufukta. Bana biraz böyle Diablo ikinin hatıralarıyla, insanların gözündeki hatıralarla biraz oynanarak, biraz Diablo iki itibarsızlaştırarak Diablo dördün çıkışına daha rahat bir yol vermek istemişler gibi geliyor. YouTube'da gördüğüm bir yorum vardı fragmanın altında bir Türk arkadaşımızın.
Ben gözlerimi kapatıp Diablo iki hatırladığım zaman daha güzel grafikler hatırlıyorum diye. Senin söylediğine geliyor aslında. Yani gerçekten karakter animasyonları kütük gibi, yani ışıklandırma falan işte eh işte. Yani eminim benim iPad'imde bu oyun akıcı çalışabilir böyle bu tarz grafikler. Fakat bin altmış istiyor. Bu oyun bin altmış istiyor. Pek de hani e, <laughs> mantıklı bir tarafı yok. Geçiyorum son gelişmeye. PlayStation beşin kontrolcüsü, gamepad'i DualSense birçok arızayla gündeme geliyordu. Biz geçen hafta da bunu konuşmuştuk. Bu hafta da iFixit ekibi bir takım detaylı analizler yapmış. Teknik incelemelerde bulunmuş ve buna göre demişler ki DualSense kısa ömürlü bir gamepad. Hatta tam da sayı vermişler. Nasıl buldular bu sayıyı hiçbir fikrim yok. dört yüz on yedi saatlik bir ömrü var diyorlar e, DualSense için.
Bu sayı şeyle bulunmuş. Ee, bu hani analog tuşlarına oynarsınız ya, bunun bir dönme sayısı olur veya işte basma şey işte yirmi bin bastıktan sonra hassasiyete gidiyor gibi. Bunu günlük bir ortalama şey vermişler işte iki saat oynasınız şudur budur. Or- oradan bir ortalama değer bulup dört yüz on yedi saat çıkmış ki bu korkunç kötü bir değer. Çünkü <laughs> yani eğer günlük iki saat oynarsanız yedi ayda ömrü doluyormuş ki bu gamepad benim bildiğim en teknolojik, en klas gamepad yani Sony'nin lanse ettiği o. E ben mi yanlış biliyorum? <laughs>
Valla benim bildiğim kasada benden bin yüz lira istedikleri, bin yüz lira gibi bir tomar parayı verip de yani altı ay ömürlü bir cihaz almak istemezdim. Bu gerçekten çok büyük bir ayıp. Sony resmi bir açıklama da yapmadı. Yani yirmi gündür otuz gündür artan bir DualSense şikayeti var. Yapması gereken, evet ilk parti kötüydü. Biraz işi batırdık. Tüm PlayStation beş sahiplerine merak etmesinler. Hem DualSense'leri değiştireceğiz hem de ikinci bir gamepad hediye edeceğiz tarzında bir şeyle dönmeleri lazım. Bilmiyorum. Umarım sonraki partilerde DualSense daha da iyileşir ya da kasmasınlar abi. Direkt DualShock dört desteğini tam olarak versinler abi şu konsola. Yani birebir aynı gamepad yani. Şimdi kimse de kendisini kandırmasın. Yani tamam, adaptif dedik. Tamam, ben oyunda M P beşin ateş etme hissiyatının biraz daha zayıf olmasına razıyım ya. Çalışsın abi. Çalışsın yani, önünde bir engel yok. Bilmiyorum, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Yani bu kadar para verilen bir gamepad'in bu kadar kısa ömürlü olması çok bana ahlaklı da gelmiyor yani. Çok büyük para yani.
Yani çıkıp bir açıklama da yapmıyorlar. Kaldı ki yani en yaşlı DualSense üç aylık. üç ay içerisinde bu kadar çok şikayetin olması.
on bir Kasım mıydı?
Yani evet, yani on bir Kasım'da ne çıktı? Kaldı ki dünyada zaten bir, bir buçuk milyon. iki milyon, iki buçuk milyon Tam satış rakamını hatırlamıyorum ama yani
Benim bildiğim iki nokta sekizdi galiba geçen hafta.
üç milyona yaklaşmış. Yani üç milyon kadar ünite satmışlar. Ya bu kadar çok şikayetin bu kadar kısa zamanda olması e, hayra alamet değil. Yani ateş olmayan yerden duman yükselmez.
Benim daha fazla söyleyecek bir şeyim yok. Yani çok kötü bir hareket diyelim. Geçelim yani.
Peki bu haftalık gelişmeler bu kadardı. Hafif bir haftaydı. Bir sonraki haftada görüşmek dileğiyle diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.